Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben Emircan Bengü. Bugün arkadaşlar sizinle beraber Far Eastern'ın hem de Uzak Doğu'nun yirmi beşinci bölüm, e, çok özür dilerim, yirmi birinci bölümle karşınızdayız. Gördüğünüz gibi bugün günlerden Far Eastern'ın yirmi, yirmi birinci bölümüne, yani Uzak Doğu'nun yirmi birinci bölümüne bitireceğiz. Minoto seti açacağız arkadaşlar diyorum ve hadi bakalım şimdi arabamızı açabiliriz. Hadi bakalım şimdi aa beş tane birden açacağız. Ben şimdi arabamı seçeyim arkadaşlar. Durdurduktan sonra da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Zaten Minato City bir tane e, adı neydi ya? Adı neydi? Evet. Yine aynı şekilde Salamoto'da durduracağım yarıştan sonra hemen kaldığımız yerden devam edeceğiz diyorum ve hemen hızlıca devam edelim. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Devam edeyim. Kaldığımız yerden hız kesmeden devam ediyoruz. Burada uuu, yes.
Not bad, but you'll need to work harder if you want to take first place.
bir elli altı kırk üç güzel. Nice. Very nice. Oo, ne? onuncu mu? Yok artık. Ve hemen bakalım iki McLaren, iki Lister, iki Panos, Cintura, e, pardon, bir, iki, e, bakalım. E, başka bir şey yok. Tamam. iki tane Littoral, Cintura, iki Lister, Panos falan var. Evet, gördüğünüz gibi McLaren takım arkadaşım Okla ikinci olarak başlayacak. Hadi bakalım, let's go.
The race is on.
Evet arkadaşlar, şimdi ben hemen hızlıca durduracağım arkadaşlar. Tekrar size buluşacağız. Hadi bakalım. Şimdi Bond ikinci oldu. Vay yavrum vay. iki McLaren F bir G T R, sonra iki Panos, iki Vermac ve iki Centura, Centura ile beraber toplam iki, dört, altı, sekiz, on tane. on, on araba desek. Yes. İşte bu kadar. Oo, Bond birinci. Vay yavrum vay. Hmm. Arkadaşlar şimdi ben beş e, turlu beşer turlu yapacağım arkadaşlar. beş turda durdurucu e, yarış yapacağım. Ondan sonra beş turlu tekrar yirmi iki turuna görüşeceğiz arkadaşlar. Diyor diyeceğim. Oo! <laughs> Monty birinci, vay yavrum vay. Ben onu yetiştir, yetişirim arkadaşlar. Yetiş, yetiştirdikten sonra da iki, dört, altı, sekiz, on. on tane arabamız var desek yanlış olmasın ya. Hop. Ford ikinci başlıyor. Hadi bakalım. Şimdi ben e, şimdi bu evet yirmi dördüncü sırada.
The fastest lap is yours. If nobody beats it, you'll win an extra point.
Burada e, My Kay, pardon kariyerinin ikinci sezonun pardon e, kariyerinin onuncu bölümüne yaptım arkadaşlar. O yüzden şimdi ben kısa turları hatırlat, hatırlatın arkadaşlar. O yüzden eğer is-, istemek isterseniz yorumlara yandırın. Ne isterseniz yorumlara yandırın. Ne, neyi isterseniz yorumlara yandırın. Arkadaşlar şimdi ben bir müze, e, müze açmıyorum o yüzden arkadaşlar. Bakalım evet yirmi üç. Sonra beş yarışının ardından yarış mıydı? Evet yarışının ardından elli turlu yarı-, yarışımız var. Zaten Rocky Cam Over'la beraber bitireceğiz. Evet Sebring ve Minato City, pardon e, affedersiniz, çok affedersiniz. Bir tanesi Sebring ve Rocky Cam'den sonra şimdi Minato City'nin zaten son bir tanesi kalırsa hadi bakalım. Şimdi kariyerinin bütün pistleri açtıktan sonra şimdi geriye geriye birkaç ya da bir sürü ara-, arabalar kalırsa muhtemelen, e, yaklaşık olarak da Pro'da beş, üç, sekiz, sekiz tane Pro grubuyla beraber bitireceğiz. sekiz tane Pro araçlarla beraber yapacağız arkadaşlar. Bir sonraki Audi versus. Bentley yapacağız. Ondan sonra Fast and Furious'la ve bir de hatta trafiğini yapabiliriz arkadaşlar. Trafikle yaparız. Sonra daha sonra bitiyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi ben bir durduracağım arkadaşlar.
With the fastest lap time, you could be in for an extra point.
Vay. Bir kırk sekiz, bir kırk sekiz altmış dokuz güzel. Bir kırk sekiz altmış dokuz güzel. Şimdi arkadaşlar, e, yirmi üç turuna göre geri gelmez. Hemen ben bir videoyu durduracağım arkadaşlar. Hemen size kaldığımız yerden devam edeceğiz. Burada on beşinci turu da açacağım. Ondan sonra da, e, on beş miydi? E, evet. yirminci turuna doldurduktan sonra da on beşinci açacağım. Sonra daha sonra da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ve daha sonra ama daha sonra da, e, adı neydi ya? on beşten sonra onuncu, onuncu turunda beraber bitireceğiz. Evet, son, e, son, e, on, onuncu turu on turlu, e, pardon, yirmi, yirmi beş, yirmi beş tur özel yirmi, e, Diyarbakır'a özel tam yirmi bir bin beğeni atmayı unutmayalım tabii ki, yorumlara yandırın. Yorum, yorumlar istiyorum. Yorumsuz değil tabii ki arkadaşlar. Siz yorumlara yandırın.
Bir sonraki bölüm kariyerin yirmi ikinci bölümünde yapacağız ama bir hile yapacağım arkadaşlar. O yüzden bir hile yazacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben müsaadenizle e, şimdi yirmi ve onuncu turuyla durduracağım arkadaşlar. Sonra e, yirmi beş, on beş ve beşinci turlarıyla zaten yirmi beş, yirmi, on beş ve beşinci turlarıyla hemen videoyu e, yani e, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Devam edelim arkadaşlar. Hemen durduralım. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet, şimdi son iki turdan sonra videoyu durduracağım arkadaşlar. Videonun sonuna kaldığımız yerden devam edeceğiz diyorum ve hemen hızlıca durduracağım arkadaşlar. Hemen hızlıca e, bakalım kaç turlu yarışımız var. Yanlış hatırlamayayım ama yanlış bilgi vermeyeyim ama yirmi ikinci turundayım. Hadi bakalım son yirmi iki tur. yirmi iki turdan sonra bırakıyorum. Zaten kariyerin burada söylemeyi unuttum arkadaşlar. Kariyerin bir sonraki bölümlerle yayınımızı bitireceğiz. Ama yayını bitirdikten sonra yayını başlatacağım. Kariyerin yirmi ikinci tam yirmi ikinci özel, yirmi iki Edirne özel. Edirne'den selamlarımızı iletiyorum arkadaşlar. İlettikten sonra da zaten e, on ve yirminci turları zaten e, yayını başlayıp e, kırk beşinci turuna kadar bırakacağım. E, kırk beşinci turunu dolduracağım. Zaten Rockingham Oval artı bir tane e, zaten Rockingham Oval'la zaten sıra motorları. Bir tane sıra motorları yapacağım. Ama videoyu durdurduktan sonra da kaldığımız yerden hız kesmeden devam edeceğiz diyorum ve hadi bakalım. Şimdi geriye sadece son e, yirmi e, evet son iki turludan sonra durduracağım arkadaşlar. Videomuzu on beşinci turumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Devam ettikten sonra da videomuzu hatırına size Diyarbakır'a özel yirmi bir bin beğeni atmayı unutmayın.
The fastest lap is yours.
Kanalımıza abone yapmayı unutmayın diyorum ve
If nobody beats it, you'll win an extra point.
kırk sekiz yirmi bir güzel ve yirmi birinci turuna bitiriyoruz arkadaşlar. Uzak Doğu'nun yirmi birinci bölümüne bitir.
Another driver has just taken the fastest lap.
Ne? Bir dakika. bir kırk yedi on üç mü? Yok artık.
Arkadaşlar ben şimdi Minato City'ni onları da hallettim arkadaşlar. Hallettikten sonra da videonun, videonun hatırına size tam yirmi bir bin beğeni atmayı unutmayalım. Kanalımıza abone olmayı yapıştırmayı unutmayın. Ben şimdi hemen hızlıca bitiş çizgisini dolduracağım arkadaşlar. Ee, zaten yirmi, yirminci turuna zaten dolduracağım arkadaşlar. Videonu durdurayım. Ee, videoyu bekletin arkadaşlar. Ben hemen ben bir ilaç içeceğim arkadaşlar. Lan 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 hay hay hay. Hadi bakalım. yirmi birinci bölümle. Evet. yirmi, yirmi birinci özel durduracağım arkadaşlar. Videonun sonunda durdurmayacağım. O yüzden arkadaşlar ben bir videoyu yirminci turundan saklayacağım arkadaşlar. yirminci turundan sonra hemen tekrar size buluşalım arkadaşlar. Hadi bakalım yirminci turuna geldiğimiz gibi tekrar başlatacağım arkadaşlar. Videoyu bekletin arkadaşlar. Ben hemen anneme söyleyeyim. Telefonu edeceğim. Ya da dur dur. En iyisi şimdilik ben bir durdurayım arkadaşlar. Hemen kaldığımız yerden hız kesmeden devam edelim. Hadi bakalım devam ediyoruz. Hadi bakalım. Şimdi devamımıza edeceğiz arkadaşlar. Kaldığımız yerden kes, hız kesmeden devam, devam edeceğiz diyorum ve yirmi iki turuna görüşmek üzere. Hadi bakalım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dediğim gibi eğer bu video hatırına size tam e, yirmi bir bin beğeni atmayı unutmasın. Mehmet Alp Ömer Alp de annen baban da da aynı şekilde söylemiş olacaktır diyorum ve daha fazla uzatmayacağım. Hadi bakalım şimdi e, videonun ha-, hatırına hem videoyu bekleteceksiniz, yorumlara hemen şimdi yorumları yağdırın diyorum ve hayır gelme, git gelme. Bond. Oo Bond. Takım arkadaşım. Oo. <laughs> Hadi bakayım. Hadi bakayım. Güle güle. Güle güle Bond. Güle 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 güle. Güle güle. Burada şans topu çekil, çekildi. Hadi bakalım şimdi.
Ee, eğer canlı yayını yayına devam, devam isterseniz, kariyer challenge'da da devam, devam etmek isterseniz yorumlar yandırın. Yorumlar istiyorum bir sonraki bölümlerde. Mehmet Alp ve Ömer Alp'in kanalında da gelecektir diyorum ve ben sözümüzü tutmayacağım. Hadi bakalım, ben şimdi ben Zoom'a bağlatayım ya da asıl Gmail'da da yapabiliriz. Aslında evet, on dördüncü on dördüncü turdan sonra, yani son dört turdan sonra hemen hızlıca kaldığımız yerden ben şimdi durduracağım. Yine tekrar durduracağım arkadaşlar. Tekrar durdurduktan sonra da son beş tur, son beşinci son beş turunu açacağım arkadaşlar. beş turdan sonra bitecek arkadaşlar diyorum ve şimdilik hemen hızlıca durduracağım arkadaşlar. Ee, bu arada on dördüncü turundayım. bir kırk altı doksan iki burada. bir kırk altı doksan iki. Burada yeni dünya rekoru bir kırk altı doksan iki. Bir tane kariyerin yirmi ikinci bölümlerle sizlerle beraber yapacağız. Bir sonraki bölümlerle canlı yayın, yayınlarla bitireceğiz arkadaşlar. Canlı yayın, yayının devamı isterseniz, canlı yayını açmak isterseniz kariyerin hem challenge'ının kariyerin ilk bölümünü yapacağım arkadaşlar. Sonra daha sonra da ama daha sonra da videonun hatırına size otuz bin beğeni atmayı unutmayalım. Kanalımıza abone olmayı yapıştırmayı unutmayalım. Tabii ki yorumlara yandırın. Bir sonraki bölümlerde yapabiliriz arkadaşlar. bir kırk yedi kırk yedi. Güzel. O, evet, geriye son üç tur. üç tur sonra onuncu onuncu turunda da yine dolduracağım arkadaşlar. Tekrar size kaldığımız yerden adam gibi devam edeceğiz. beşinci turunun ama en son ama en son olarak da yorumlara yandırın diyorum ve daha fazla uzatmadan yarışa odaklamak istiyorum. Hadi bakalım, yarışa odaklayacağım. Ondan sonra da kariyerinin yirmi ikinci bölümlerde Mehmet Alp'in kanalında da gelecek. İyiyiz Melike abla, seni sormalı. İyiyiz biz de. Ben biraz hastayım. Oysa siz bana yorumlara söyleyin. Geçmiş olsun yorumları isteyeceğim. Yorumlara yandırın. Bir sonraki bölümlerle yapabiliriz yorumlara. Hadi bakalım. Şimdi değerli güzel bir yorum isteyeceğim yorumlara.
Tekrar onuncu yani onuncu turunda da on turlu, e, pardon onuncu onuncu turlu onuncu onuncu turun turlarla durduracağım arkadaşlar. beşinci turunda zaten açacağım arkadaşlar. Son beş turuna açacağım. Açtıktan sonra da yarışımızı bitireceğiz. Yarışının sonuçlarına bakacağız. Bakalım kaç galibiyetleri alacağız. Puanlara bakacağız. Bak ooo Bond benden önde. Hadi bakalım şimdi. Burada söylemeyi unuttum arkadaşlar. Eğer kariyerinin yayını yapmak isterseniz e, pardon kariyerinin zaten yorumlara yandırın. Bir sonraki bölümlerde yine aynı şekilde yapacağız arkadaşlar. Yine aynı aynı arabayı alabiliriz arkadaşlar. Alamayız almaz mıyız bilmiyorum ama bir sürpriz olsun. Yorumlara yandırın. Bir sonraki bölümünü yap yaparız. Hadi bakalım. Ee, evet. Hadi bakalım. Right beş doksan üç. Güzel. Hadi bakalım. Şimdi on bir miydi? on birinci on birinci turu, pardon onuncu turuyla on turlu onuncu sırada onuncu turlu onuncu turlu sırada onuncu sırada olan on sıra on sıra onuncu sıradaki turları durduracağım arkadaşlar. Durdurduktan sonra da videonun hatırını siz yorumlara yandırın diyorum ve daha fazla uzatmayacağım. Hadi bakalım. Şimdi on ikinci turudayım. Hadi bakalım son iki tur. iki turdan sonra bırakacağım. Hadi bakalım. Let's go, let's go. Hadi bakalım. Rice yedi sıfır dokuz, yedi sıfır dokuz. Rice benden arkamda. Hadi bakalım. Hadi bakalım Rice. Güle güle. Canlı yayın yayınlarla devam devam isterseniz yorumlara yandırın. Bir sonraki bölüm canlı yayın yayınlarla bir sonraki bölüm e, kariyerinin zaten on ya da hayır yirmi ikinci bölümünü yapacağım. onuncu bölümde zaten kariyerinin zaten kariyerinin onuncu bölümünde e, zaten on dakikalık yaptım arkadaşlar. Transatlantik'in on sekizinci bölümüne canlı yayın yayınlarla bir, e, bir saat sekiz dakikalık canlı yayını yaptım arkadaşlar. Canlı yayından sonra videonun hatırına sizlerle beraber kariyerinin bitireceğiz arkadaşlar. Kariyerinin geçe geçe bitireceğiz. Sonra daha sonra bir sonraki bölüm Total İmmersion Racing'in canlı yayını bitireceğiz. Hadi bakalım on birinci turuna gidiyoruz ve şimdi onuncu hemen hızlıca turlarımıza gideceğiz. Bakalım kaç dakika olmuş bakayım. Devam edelim. on on sekiz dakika olmuş. Hadi bakalım on sekizinci on sekiz dakikalığımıza devam edeceğiz.
Hayır. Geliyor. Hadi bakalım şimdi onuncu turuyla başlıyoruz. Burada onuncu turuyla beraber sizlerle beraber yapacağız. Hadi bakalım. Şimdi G, bir sonraki bölüm G T A Vice City ile bitireceğiz. Sonra G T A San Andreas'ı bitireceğiz. Sonra G T A üçü bitireceğiz. Sonra e, G T A dört The Complete Edition'ı bitireceğiz. Ama bir sadece bir iki modlu yapabiliriz arkadaşlar. Modlarla beraber yapıp yapıp rahatça adam akıllı turlarımızı bitireceğiz. Adam akıllı G T A dördü oynayacağım. Adam akıllı G T A Vice City oynayacağım. San Andreas'ı üçün de oynayacağım. Daha sonra ama daha sonra da videonun hatırına bir sonraki bölüm canlı yayında bitireceğiz arkadaşlar. Canlı yayın, yayınlarla beraber bitireceğiz. Burada hiç açmayacağım müziği. O yüzden müziksiz açacağım. O yüzden telif yememeniz için o yüzden yorumlara yandırın diyorum ve şimdi hemen hızlıca virajını alayım arkadaşlar. Bitiş çizgisine onuncu turuyla on, on turlu onuncu onuncu turlu turlu onuncu turlu adına gelen bir e, on son on turlu yarışla durduracağım arkadaşlar. Son beş turdan sonra yani son beş turunu açacağım arkadaşlar. Tekrar kaldığımız yerden adam gibi devam edeceğiz diyorum ve hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Kaldığımız yerden devam, devam ediyoruz. Buna da Bond yirmi iki saniye, yirmi iki saniyesi farkla beni, beni arkadan gelmeye çalışacaktır. Şimdi hemen hızlıca videoyu bitireceğiz. Hadi bakalım son beş tur. beş turdayız. Hadi bakalım son beşin beş turlu yarışımızı hadi bakalım. beş turdan sonra bitiyoruz. Hadi bakalım. Puanlarımıza bakacağız. Kaç üzerinden ben on bir üzerinden kaç verirsiniz? Yorumlara yandırın. Ya pardon, on üzerinden kaç verirsiniz? Yorumlara yandırın. yüz üzerinden kaç verirsiniz? Yorumlara isteyeceğim. bin üzerinden ya da kaç üzerinden yapın. Ne yaparsınız yazın. Yorumlara şimdilik yandırın. Bir sonraki bölümlerle yapacağız. Zaten Transatlantic'in on sekizinci bölümde canlı yayını bitirdik arkadaşlar. Sonra şimdi kariyerinin yirmi ikinci bölümünü yapacağız. yirmi ikinci bölümlerle kariyerinin canlı yayını bitireceğiz. Canlı yayını bitirdikten sonra da ve otuz üçüncü on, yirmi iki ve otuz üçüncü sırada otuz üçüncü kariyerinin sırası otuz üçüncü sırada olan kariyerinin sonuna geleceğiz. Ve bir sonraki bölümlerle devam etmiş olacağız. Zaten kariyerinin bitireceğiz. Bitireceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Hava sıcaklayacakmış diyor. Saat sekiz buçuk. Mehmet abi aradım zaten. Evet. Şimdi ben e, şimdi ben isim iste- isteyeceğim. Şimdi ben bir Bu Hayır.
Evet, şimdi son iki turda. Hadi bakalım. Her gün ben Exoda. Egecan.
Just one lap to go.
Son, hadi son tur. Bitti bitti.
Bundan yüksek merak ediyorum. Nasıl? Yüzde yetmiş. Oo. O kadar. Hayır. Beni ah, geçemez. Beni geçemez. Beni geçemezsin. Beni geçemezsin. Bom bom. Arkadaşım. Beni geçemezsin. Dur arkadaşım. Beni geçemezsin. Yüz. <laughs> Geri, geri vitesi tak. Tak bakayım şunu. Aslanım benim. Bot geliyor. Hayır. Önden gidiyor yarış. Hayır. Tabii ki. İsmin ne senin? Emircan Bengü. Oy ya.
Well done. The race is yours.
İşte bu kadar. Puanlara bakalım. Kaç puan? Hadi on puan. Güzel. Oo, Bond bir puan almış. Hmm. Agnes Krejcik'i hiç almamış. Sıfır. Oo. Ha ha ha. Hadi bakalım. Hepinize hayırlı olsun. Geliyor. Hadi. Minato Yaz. Yes. Yes. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölüm e, kariyerinin yirmi ikinci bölümüne sonra saklayacağım. Söylemiştim arkadaşlar. Ben şimdilik videoyu yükleyeceğim arkadaşlar. Yükle, yükledikten sonra da e, pardon, yayınımıza kaldığımız yerden devam ede-, devam edecektir diyorum ve hoşçakalın. Ben şimdilik yükleyeceğim arkadaşlar. Yükledikten sonra da size tekrar buluşmak üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Sizi çok seviyorum. İyi akşamlar oyunlar. İyi günler oyunlar. Abone olmayı unutmayalım. Güle güle, güle güle oyunlar. Abone olmayı unutmayalım. Bye bye.